Beraber.
Oha, çok hızlı.
<laughs> Takla atma sakın.
Düşebiliyor muyum? Düşebiliyor muyum?
Düşebilirsin, takla atma. Gördüm seni.
Kamp yeri.
Evet, atla.
Evet. Tam da kamp arabasıyla.
Atla kız, atla gel. Çadıra gel, çadıra.
Nasıl tahmin edemedim ben bunu?
Çadırda bir oyuncak göstereceğim, gel.
Gel. Eyvah. Uyuyor muyuz?
Uy- <laughs> Uyumayacağız muhtemelen. Bu gece burada bitmez yani.
<chuckles>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adopt Me oynayacağız ve Adopt Me'de yeni kız arkadaşım Mare ile sizi tanıştıracağım. Ee, uzun zamandır konuştuğum bir arkadaşlarımdan biri. Beraber Adopt Me'ye başladık. O da oyunu hiç bilmiyor. Ona bakalım bugün oyunu öğreteceğiz. Onunla beraber de bu oyuna başlayıp oyunun ilerleyen kısımlarında da ona güzel bir hediyem olacak. Umarım kendisi bilir. Hayvanları çok sevdiğini söyledi. Bakalım beraber neler yapacağız, hep beraber görelim. E, Mare, nereye doğru gitmemizi istersin? Neler yapmamızı istersin? Mesela bu oyunda
Bakalım, ben de çok heyecanlıyım şu anda. İlk defa oynuyorum.
peki nasıl, beğendin mi karakterini?
Ne yapalım?
Karakterini de ayarladık.
Evet. Özellikle akıcı.
Saçlarını nerede yaptırdın peki?
<chuckles> Özel bir kuaförümde.
O zaman hemen o zaman beni kuaförüne doğru götür şuradan. Oraya doğru, kuaföre doğru götür bakalım neredeymiş şu kuaför.
Tamam.
Ben oyunda daha hiç kuaför göremedim.
Kuaför var mı? Bu oyunda kuaför var mı?
Bilmiyorum. Bak Sude'ye sorabiliriz mesela.
Ya.
Sude'ye sorsana. Sude'ye sor bakalım.
Merhaba Sude.
Bak yanımızda Sude var. Ben sorayım Sude'ye. Sude, bu oyunda kuaför var mı? Sevgilimin saçlarını yaptıracağız.
<chuckles> Sude şu an.
Sude herhalde sevgilisinden ayrılmış. Bugün çok mutsuz. Biz en iyisi şehir merkezine doğru gidelim. Sude bize trip atıyor.
Aha! Şehir merkezi ne tarafta?
Şehir merkezi burada bak. Buradan exit yazısına doğru gideceğiz. Orada şehirde insanlar falan toplanmıştır zaten. Bir onlara da bir artistliğimiz yaparız yani. O kadar buraya kadar geldik.
<chuckles>
Sude de orada kız sevgilisine ayrıldı herhalde. Oturmuş ağlıyor. <laughs> Seni ilk önce neler var onları araba mı istersin?
Aa, araba var.
O zaman arabayla beraber gezelim ya bebeğim. Ayıp ediyorsun. Gel.
Araban var mı gerçekten?
Arabam var tabii.
<chuckles> Oha!
Olmaz olur mu? Hem de en lüksünden. Atla arabaya. Sağ koltuğa gel.
Araba değil bu yalnız. Tanka benziyor.
Gel gel, en lüks araba bu.
Sağ koltuk mu? Bastım.
Evet, kız arkadaşımı da arabaya aldım, bakalım nereye doğru gidelim.
<chuckles>
Şimdi güzel yerlere götürmemiz lazım. Bak orada pembe arabayla jipler geziyor. Biz şimdi ooo.
Bu Lamborghini sanırım.
Aynen, buraya baksana zaten trenleri mirenleri çekmişler. Burası ortam kalabalık. Bakalım şöyle gezelim. Bak burada limonata falan. Yolu aç bakayım evladım. Yolu aç bakayım.
<chuckles>
Hemen sen de o zaman ilk önce şeye gidelim. E, Bir parka gidelim, bir sallanalım bence e, parkta.
Nereye gidelim?
Parkta sallanmak güzel gelir.
Gidelim.
Alıştıralım, biraz şehri gezdirelim. Böyle arabayla geliyoruz. Futbol maçı yapmam herhalde kız arkadaşımla da ya. O kadar da öküz olmayalım. Burada futbol maçı da yapabiliyoruz.
Aa, sağ var.
Ama seni ben e, parka götüreceğim. Parkta beraber muhabbet ederiz.
Evet, Luna Park'a gidelim. Daha tatlı.
O zaman hadi hemen Luna Park yok ya. Normal park var. Çocuk parkına geleceğiz. Arabayı da şöyle çekelim.
Evet, oyundaki ilk buluşmamız Luna Park'ta oluyor galiba.
Hemen. Evet. Atla arabadan hemen.
Ali, Alihan ya.
Evet. Gel hadi bakalım.
<chuckles>
Evet, parka geldik. Ben parkta. Aa bak bir tanesi de buraya şey yapmış. Arısını kızağa oturtturmuş. O zaman geç hadi, seni salıncakta sallayayım.
Karanlık oldu.
Veya aynen gece oldu şimdi, boş ver karanlığı sen. Geç bakayım.
Ge- geçtim.
Aynen.
Aa, sallayabiliyor musun beni?
Sallan bakalım. İleri geri sallan. Ben sallayamıyorum. Sen kendi sallanıyorsun. İleriye geri yapacağız. Hadi.
Ha. Oha çok hızlı.
Beraber. <laughs> Takla atma sakın.
Düşebiliyor muyum? Düşebiliyor muyum?
Düşebilirsin, takla atma.
Gerçekten mi?
Düşmezsin yani. Ben daha takla atmayı denemedim. Peki e, ne diyorsun? Oyunu beğendin mi? Nasıl sence?
Çok gerçekçi.
Güzel mi?
Sağlı sollu gidiyor salıncak.
Evet. Bunların şeyleri çok güzel.
<gasps> Üç boyutlu. Bayağı iyi.
O zaman biraz da diğer aletlere binelim bence. Daha çok eğleniriz. İnelim biraz, düşme ama. Yukarıdan aşağı atlama, bacağın bacağın kırmasın sonra. Ha, yok canım, şakasına dedim.
Kırılıyor mu bacaklarım? <laughs>
Gel hadi. Atla hadi, ben seni tutacağım. Atla kız.
Hop.
E bu aa diğerine binin.
Aa, diğerine bindim.
Ta Tatravalli hiç denemedim ya.
Tamam tamam.
Aa, Tatravalli de varmış. Otur bakalım Tatravalli'ye.
Evet.
Tatravallileri biraz al, al paraları, al paraları.
Yine bana paralar geliyor. Cash out diyorum. Hoppa zengin olduk.
At bakalım. Bindin mi Tatravalli'ye? Bu nasıl yapılıyor? Aha.
Hangimiz daha ağırız?
Hadi bas bakayım.
Sen daha ağırsın. <chuckles>
Hızlı bas hızlı. <laughs> Hangimiz daha ağır göreceğiz. Belim kırılacak, yavaş. Şimdi buradan hemen hızlıca ineyim de beli kırılsın. İndim ben. Burada da park park var.
Hoppala.
Burada parklarda mesela şu aleti nasıl kullandığını bilmiyorum. Buraya petleri falan koyuyorsun galiba.
Dönebiliyor muyuz?
Dönebiliyoruz da nasıl dönüldüğü hakkında bir fikrim yok.
Dönebiliyor.
Bunu döndürmeyi bilmiyorum ben ya. Biri mi döndürüyor acaba?
Ben biliyorum galiba.
Dur sen bin. Nasıl döndürebiliyor musun?
Aa,
Dur yanına oturayım. Döndür döndür.
döndürebiliyorum galiba.
Nasıl döndürüyorsun ya? Yok, bunu döndüremeyeceğiz biz, gel. Boş ver <laughs> boş ver, döndüremiyoruz.
Bu.
Burada da akşam konserler falan veriliyor. Burada da konser falan verip böyle parti yapılıyor.
Aa,
Tabii canım, herkes beraber toplanıyor. Şimdi gece olduğu için, evet şu an oyunda gece olduğu için bütün herkes evine falan gitmiştir muhtemelen.
gerçekten mi?
Sahneye de böyle çıkıyoruz.
Ben oraya çıkamıyorum. Ha çıktım.
Zıplayarak çıkıyoruz. Bak buradan da koltuk da yapabiliriz. Oturabiliriz. Burada keyfimize de bakabiliyoruz. O zaman seni gizli bir yere götüreceğim. Gel. En sevdiğin şeylerden biri. Bilin bakalım Mare ablanızın en sevdiği şeylerden biri ne?
Hadi gidelim.
O o bile şu anda tahmin edemiyor.
Ne?
Arabayla, arabayla gidelim.
<chuckles>
Aa, sana çok özel bir araba çıkartacağım. Ona aşık olacaksın. Onunla beraber gidelim ya.
Zenginsin galiba.
Tabii şekerim. Aha gel. Atla.
Oha.
Se Seviyor musun bu arabayı?
<chuckles> Pembe. Çok beğendim.
Pembe pembe hippi arabasını da çıkardık. Hemen çok özel bir sürprizli yere götüreceğim. Bakalım ilk tepkisi ne olacak. Ama sabah oldu ama idare eder herhalde. Şöyle gezelim.
Plaja mı gidiyoruz yoksa?
Yok yani plaj. Çok daha özel ve güzel bir yere yani.
Nereye gidiyoruz?
Plajda seni yorar mıyım ben? Lütfen yorar mıyım ben seni plajda?
Hmm. Yormaz.
Şöyle gidelim. Araba da çok güzel yalnız. Bu arabayı da özel. Bunu mu hediye etsem acaba ya Mara ablanıza bilemedim ama.
Özel tasarım. Bana daha çok yakışır sanki.
Tabii tabii.
Pembiş.
Sanki pembe pembeyi ben de çok seviyorum ama ben bu gideceğimiz alanı bu geçmişim bu arada ya.
<chuckles>
Hemen geri dönüyorum. Sürpriz olacak çünkü gideceğimiz yer. Ben şöyle gidelim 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 gidelim. Bakalım burası neymiş. Beğenecek mi?
Evet, tam da arabasıyla geldim ha. Nasıl?
Aa, kamp yeri.
Kamp alanına getirdim seni. Evet, atla.
Evet. Tam da kamp arabasıyla.
Atla kız, atla gel. Çadıra gel, çadıra.
Nasıl tahmin edemedim ben bunu?
Çadırda bir oyuncak göstereceğim, gel.
Gel geldim.
Ge- Geç çadıra geç. Orada şeyin içine.
İçeri girebilir miyim?
İçeri gir. Şey, sürprizim var. Tulumun içine de yat orada hemen.
Tulumu göremiyorum desem. Heh.
Nasıl yerde tulumlar var. Onun içine gir. Sen gir içeri gir, boş ver. Gir içeri.
Tamam girdim.
Tamam. Kapat kapıları.
Aa tamam, E'ye bastım, silip dedim.
Tamam, ben de geldim, hadi bakalım.
Eyvah, uyuyor muyuz?
Uy <laughs> Uyumayacağız muhtemelen. Bu gece burada bitmez yani.
<chuckles> Tatlı rüyalar Alihan.
Öpüyorum o zaman yanaklarından. Bence burada vakit çok harcamayalım. Daha sonra bu işleri hallederiz. Sen çık bakalım oradan.
Tamam çıktım.
Burada böyle bir kamp alanımız var. Burada kamp yapıp hem uyuyoruz.
Ateşimiz de var.
Evet. Hem burada oturabiliyoruz böyle.
Survivor.
Marshmallowlar falan da yiyebiliyoruz. Buradan marshmallow alıp pişirebiliyoruz. Ben burada hiç daha pişirmedim ama sanırım böyle üzerinde tutunca pişiyor.
Bu, burada ada, ada konseyi yapalım.
Ada konseyi mi? Survivor'dakinden mi? Bu nasıl pişiyor acaba ya?
Evet.
Ben bunu bugüne kadar ah çiğ yedim. Hiç de tatlı değil.
Sen bana da ikram eder.
Al kız al. Nasıl veriliyor bakayım al. Eline eline verdim al.
<chuckles> Teşekkürler.
Ye ye çiğ çiğ.
Oh.
Afiyet bayram.
Hmm,
Güzel, beğendin mi? Kelebek de kelebek de kondurmuşsun suratına bu sefer.
beğendim. <chuckles> Gidiyor muyuz?
Hadi gel şöyle o zaman biraz da şeye doğru gidelim. Aynen yayan gidelim ya, araba beni sarmadı. Çantayla gidelim ya. Gel bununla gidelim. Atla bakayım, atlayabiliyor musun?
Oo.
Tabii canım, en iyisinden.
Uçuyor muyuz bununla?
Şurası tabii arkasında kar bile atıyor.
Ama geyikleri yok.
Geyikleri yok. Geyikleri de özel var. Onları da tek tek gösteririm. Bu arada evimi buraya da taşıyacağım ya. Biraz zengin evimiz var. Buradan da neler yapabiliyoruz? Petlerimiz var. Hayvanlarımız falan var. Hayvanlar alıyoruz. Hayvanları büyütüyoruz. Burada da arkadaşlarımız var. Burada da normal... Ya benim arabayı da burada çalmışlar bu arada.
Merhaba gençler.
Merhaba şekerim.
Aa, çalabiliyorlar mı arabamızı?
Nasılsınız? Hı, çalmak istese çalabilir. Bizim ekipten birisi çalabilir. Bak burada Sude burada. Sude kız.
Sude.
Sude.
Kız iyi misin? Sevgilin nerede? Barıştınız mı? Sude?
Sor bakalım. Seni dinler, beni dinlemiyor. Haber? İyiyim şekerim.
Aa, ne haber dedi.
İyiyim, sen nasılsın? Sevgilim mi terk etti?
Sen konuşma, ben konuşacağım.
Bay bay yazdı.
Hayır dedi.
Vay Sude bize bay bay dedi.
Aa, trip at.
Sude bize bakalım, Sude'nin aklına alabileceğiz mi? Sude sana hediyem var. Ejderha. Bakalım aklına alabileceğiz mi? Gel bakalım. Seni kıskandı bence.
Evet.
Bak şimdi o Sude'nin aklını alacağım ben şimdi hemen.
Ama sen niye Sude'yi koşturuyorsun? Ben sinir oldum şu an.
Ya şimdilik bir sadece üzülmesin diye.
Oha, parlayan ejderha.
Evet, sana bundan hediye edeceğim bakalım. Sude bunu görünce hala aynı fikirlere dahil olacak mı? Çok merak ediyorum. Sude sanırım şu an umurunda değil. Ejderha mejderha umurunda değil. Gel Sude yalnız ya. Beraber gidelim.
<chuckles> Sude'yi kendiyle baş başa bırak.
Burada daha fazla şeyler yapabiliyoruz.
Küfür etti sanırım. Kare falan çıktı.
Aynen. Yok yok. Burada şeyler var. Kahve yerleri falan var. Şurada artık beni sabaha kadar kovalar muhtemelen ejderhayı gördükten sonra. Burada kahve mahve içebiliyoruz. Okulu da göstereyim sana. Okulda da neler yapabildiğimizi gösterelim.
Tamam.
Ondan sonra artık bir dahaki videomuzda da eğer siz de isterseniz arkadaşlar Mare ablanızın bir dahaki videolarda, Adopt Me videolarında beraber oynamanızı isterseniz bunu yorum kısmında kesinlikle belirtmeyi ve videoya like atmayı unutmayın. Biz de beraber artık e, çekmeyi düşünüyoruz videoları. Beraber oynamayı düşünüyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de beraber bir dahaki videolarda Mare ablanızla beraber oynayabiliriz. Bilginiz olsun. Hemen şöyle geçelim, gel. Seni en son okula da götüreyim. Okulda nelerimiz var onları da göstereyim. Sonra da hediyeni vereyim.
Tamam ama burası çok kalabalık. Ben seni kaybettim Aliya.
Gel, beni bulamazsın ya. Beni nasıl kaybedersin ya? Sevdiğin adam kaybedilir mi?
Kaybettim.
Gel buraya.
<chuckles> Tamam, buldum seni.
Gözüne biri mi çarptı yoksa? Takip et bakalım.
Hayır. As
Ejderhayı takip et, ejderhayı. Gel.
Tamam.
Gel şöyle oku- okulda burası. Buraya yaklaşıyoruz. İçeri kapıdan dalıyoruz.
Oo, girdik.
Evet. Bizim yaşımıza fazla hitap etmese de okulda burada derslerimizi düzgün dinlememiz gerekiyor biliyorsun. Yanıma otur.
Evet.
Kafama kafama da arkadan sakız makız atma.
Oturdum. Ders ne?
Derste bilmiyorum, sor bakalım.
Umarım matematik değildir. Matematikten nefret ediyorum.
Vallahi tahtada e, alfabeyi yazmışlar yani sanki. L, M, N, K, L diye gidiyor. Bence Türkçe dersi diye gözüküyor. Burada da burada da okulumuza geliyoruz.
Evet, şimdi gördüm.
Okulda derslerimizi yapıyoruz. Hayvanlarımız da bu arada okula gelebiliyor. Bak zaten ejderhamız da sert sert duruyor orada. Gel burada da ejderhamızı bir besleyelim. Şurada da göstereyim sana. Sana da bir tane ejderha vereceğim çünkü.
Tamam.
Hemen burada da ejderhalarımızı böyle yanına gelip besliyoruz. Yanında da suyunu içiriyoruz. Burada da bebek ejderhamızı falan yatırabiliyoruz bu arada. Bu şekilde beraber artık bu oyunları beraber oynarız diye düşünüyorum. Peki sen benimle oynamak ister misin bundan sonra? Onu söylemen gerekiyor.
Evet, çok beğendim. Ama senin evini çok merak ediyorum. Bir dahaki bölümde senin evini ziyaret edebilir miyim?
Ha, bir dahaki bölümde o zaman sana özel bir oda yapalım. Ne dersin?
Tamam, anlaştık.
Hatta şöyle bir şey yapalım. Bir dahaki bölümde Mare'ye beraber izleyicilerle özel sürpriz bir ev yapalım. O evde Mare'yi hep beraber davet edelim. otuz kişi bakalım ev beğenecek mi?
Ya,
Orada prenses halıları sereriz. Bakalım nasıl hissedecek, çok merak ediyorum.
yaşasın.
O zaman ejderhamızı da buradan alalım.
Çok heyecanlandım şu an.
Valla ben çok seveceğini düşünüyorum.
Tamam.
O zaman hediyeyi vermeye de getireyim. Şöyle el ele gidelim bence, o kadar şey yapacağız. Yani bence el ele gitmenin faydası var. Gel bakalım şöyle gizli bir yere gideyim de kimse görmesin. Orada bir yerde vereyim. Gel.
Manzaralı bir yer olsun.
Aynen gel benimle. Şöyle.
Geliyorum.
Köprü altında vereceğim.
<chuckles>
Orası da manzaralı, gel. <laughs> Köprü altında da e, Mare'ye pedini vereceğiz bakalım arkadaşlar. Beğenecek mi kendisi? Öpücük de alayım.
Hmm. <chuckles>
Al bakalım. Kabul et. Şuradan da bir tane özel Shadow Dragon verelim arkadaşlar. Yani değer diye düşünüyorum. Yapacak bir şey yok. Manita'ya hemen vereceğiz ejderhaları. Yapacak bir şey yok yani.
Ru- Rus.
Hı?
Tamam, gördüm.
Evet, şu anda Mare ile de iki tane ejderhaya bindik.
Oo. <chuckles>
Ve bakalım şöyle merkeze doğru gidelim. İnsanlara tepkisi ne olacak? Şöyle gidelim en son.
Çok havalı.
Tabii ki e, zaten en değerli şey bu. Gel. Tabii canım, en değerlisi bu.
Gerçekten mi?
E, sana da artık en değerlisini hediye ettim. Bakalım sen de bize ne hediye edeceksin? Bir dahaki videolarda göreceğiz.
<chuckles>
Şöyle geçelim. Hemen yanıma, yanıma da alayım seni.
Çıktı çok yüksek.
Gel şöyle yukarı doğru çıkalım bu arada, havaya doğru.
Tamam. Yukarı nasıl çıkıyoruz?
Yukarı doğru bakarak çıkabiliyorsun. Hemen hı, gel benimle.
Hmm.
Evet, Mare de şu anda benimle beraber geliyor ejderhasını. Daha yeni yeni eğitemedi herhalde. Arkandayım bu arada, havada uçuyorum.
<chuckles>
Şuraya doğru gelelim.
Hemen şöyle yanımızda da bir maymun geliyor.
Tamam.
O da bizi merak ediyor.
Evet, bırakmadı peşimi.
Yanımda dur. O ejderhamızdan dolayı herhalde. Arkadaşlar bugünkü videomuz da buraya kadardı.
Kıskandı bizi.
Dediğim gibi bir dahaki videolarda Mare'nin videolarda oynamasını isterseniz, beraber ona da ev yapmamızı isterseniz bunu kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı ve yorum kısmına Roblox'taki oyundaki isminizi yazıp iki yüz elli Robux çekilişine de bedavaya katılabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.